Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Özge Yağız Gökberk Demirci çiftinden özel ve güzel bir video ile yine sizlerle beraber. Muhteşem ikilinin en güzel görüntülerinden, en romantik karelerinden romantik bir videonu sizlerle paylaşmaya, sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam edip yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En güzel, en özel, en muhteşem görüntülerin devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etseniz çok mutlu olurum. En muhteşem görüntülerin, en özel karelerin devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.